Afetzedelere ve afet bölgesine yardım anlamında her imkanı kullanmaya gayret ediyoruz. Tüm Türkiye olduğu gibi Rize'de her şeyiyle ayakta. Dediğiniz gibi Rize'de bu anlamda dijital platformlardan ve teknik imkanlardan da sonuna kadar yararlanalım dedik. Buna gayret ediyoruz. Her sektör, her alanda arkadaşlarımız çalışıyor. Bu anlamda işte bu dijital platform anlamında Rize Tek Yürek isminde bir program yazdık. Bu yine valiliğimiz koordinasyonunda. Burada ne yapıyoruz? 3 tane arayüzümüz var. Bunlardan gönüllülük, konaklama ve Rize'ye gelmek başlıkları. Gönüllü olanlara şöyle bir uyarıyla giriyoruz. Şu anda devletimiz ve bölgemiz oraya gönüllülerin sevki konusunda bir çalışma başlatmadı. Ancak yoğun bir baskı var gönüllü olarak gitmek isteyenlerden. Biz bütün gönüllü olmak isteyenleri tüm özellikleriyle beraber bu havuza kaydediyoruz. İkincisi konaklama yeri. Özellikle Rize gibi dışarıda birçok vatandaşı yaşayan illere örnek olabilir. Hem kamu misafirhanelerimiz, hem devlet imkanları, hem de bu gönüllü konaklatmak isteyenlerin yerlerini burada bu başlık altında topluyoruz ve oradan buraya gelen depremzedelerle eşleştirmeler yapıyoruz. Tabii her türlü güvenlik, sağlık araştırmaları yapıldıktan sonra. Üçüncüsü Rize'ye gelmek istiyorum. Tabii Rizeli olup da afet bölgesinde bir şekilde bulunan hemşerilerimiz var ve bu bölgeden insanlar orada var ve bu bölgeye gelmek isteyenler var. Bize sürekli bir şekilde ulaşmaya çalışıyorlardı. İşte onlar da bu başlık altında kayıtlarını oluşturuyor. Rize'den o bölgeye giden profesyonelleri taşıyan ekiplerimiz, o bölgeden buraya gelenler, burada onlar da kendini kaydediyor ve burada onları eşleştirerek, buluşturarak Rize'ye sevkleri sağlıyoruz. Bu 15 saatte yapılan kayıtlar, bu kayıtlarda devam ediyor. Şu ana kadar da 300'e yakın vatandaşımız bu sistem üzerinden Rize'ye geldi, misafirhanelerimize yerleşti. Bir 300'e yakında başvuru var. Onları da bu koordinasyon içerisinde getirmeye gayret ediyoruz.